köşelerin yüreğimden açtı yara ceylan gözlü bekliyorum Melin ile yaram saran ceylan gözlüm, Muradına eremedin Aşık ara ceylan gözlü Aşık ara Ceylan gözlüm Seni gördüm boynu bükük Genç yaşımda ömrü sökük Gözü yaşlı peçemde ökük Zülfün dara Ceylan gözlüm Zülfün dara Ceylan gözlüm Dağ başında soğuk varmış Geçit vermez duman karmış tora ceylan gözlüm düşme tora ceylan gözlüm düşme tora ceylan gözlüm kaşlarının karatasında kan süzülüp yara Dikenlerin dikenleri para aslında ara ceylan gözlüm çıkken ara Gözüm kalpən alada dil aytdım. Batma ara. Ceydan gözlün yara alacaq da denizə absin. O anada da gəlməz absin. Qız dağlara ceyran gözlüm, gözlüm. Da gözlüm. eşiğin arı